Kadın hayal eder, çalışır, zorluklara göğüs gerer. Sonunda en güzelini yapar. Kadın hayal eder ve yola çıkar. Aynı Vatman Esin Başar gibi. Her gün binlerce kişiyi okuluna, işine ve sevdiklerine kavuşturur. Kadın hayal eder ve direksiyona geçer. Aynı otobüs şoförü Banu Güzin Çoğal gibi. Sen mi kullanacaksın koca otobüsü derler ama trafikte görgüyü hakim kılar. Ayda yüzlerce kilometre yol yapar. Kadın hayal eder ve yapar. Aynı inşaat mühendisi Fulya Pinici gibi. Büyük emeklerle projelerini hazırladığı, ilmek ilmek işlediği binalar insanlara nice kapılar açar. Kadın hayal eder ve tasarlar. Aynı mimar Mina Şakar gibi. Fikirleri ve dokunuşlarıyla güzelleştirdiği tematik alanları her gün binlerce kişi ziyaret eder. Kadın hayal eder ve çalar. Aynı keman sanatçısı Nazlı Avcı gibi. Çaldığı notalar kimine umut olur, kimine hayal kurdurur. Kadın aklına koyar, cesaret eder, bir yola çıkar ve şehirdeki bütün kız çocuklarına yaptıklarıyla örnek, yapacaklarıyla umut olur.
Yapılamaz denilen her şeyi yapan ve bunun için mücadeleden asla vazgeçmeyen tüm kız kardeşlerimin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Yaşasın kadın dayanışması.